Sık yapılan hatalar. beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanunda belirtilen destek, teşvik ve istisnaların personel maliyetlerinden düşürülmeden beyan edilmesi en sık karşılaşılan hatalardandır. Personel giderlerinin beyanında, destek karar yazısının düzenlendiği veya proje sözleşmesinin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanunda belirtilen teşvik, destek ve istisnalardan faydalanılmasa dahi bunların personel maliyetlerinden düşürülmesi gerekir. A G Y beş yüz raporundaki kuruluş ölçeği ile A G Y üç yüz otuz bir raporundaki kuruluş ölçeğinin birbirinden farklı beyan edilmesi de sık karşılaşılan bir hatadır. Firmaya transfer ödemesi yapılmasına rağmen A G Y beş yüz raporunda transfer ödemesinin yapılmadığının belirtilmesi de hatalardan biridir. Belgelerin tarih ve numarası ilgili gider formuna yazılmamakta veya hatalı yazılmaktadır. A G Y beş yüz raporunda belirtilen gider tutarlarıyla gider formlarındaki tutarların farklılık göstermesi de sık karşılaşılan hatalardan biridir. Y M M tarafından kapsam dışı bırakılan giderler için A G Y beş yüz raporunda açıklama yapılması gereken hususlarla ilgili açıklama yapılmaması ya da yetersiz açıklama yapılması hatadır. Y M M ücretinin hangi döneme ait olduğunun belirtilmemesine, gider formlarındaki hesaplamalarda işlem hataları yapılmasına ve A G Y beş yüz raporunda Y M M mühürünün ve imzasının bulunmamasına sık rastlanır. Gider formlarında Y M M mühürünün ve imzasının veya firma kaşesinin ve firma yetkilisi imzasının bulunmaması sık yapılan hatalardandır. İlgili döneme ait vergi ve S G K borcu olmasına rağmen Y M M'nin personel giderlerini uygun bulması ve onaylaması doğru değildir. Online gönderildikten sonra basılı olarak gönderilmesi gereken Y M M raporuyla mali raporun basılı olarak gönderilmemesi de sık yapılan hatalardandır.
G sıfır on bir A personel aylık maliyet formunun ikramiye sütununda beyan edilen tutarın ikramiye niteliği taşımaması, örneğin prim, sosyal yardım izin ücreti ve benzerlerinin ikramiye olarak beyan edilmesi doğru değildir. G sıfır on bir C formunda eğitim durumunun, lisans mezuniyet tarihinin ve ilgili dönemde geçerli brüt asgari ücretin eksik veya hatalı doldurulması, gider formlarında K D V'siz ve K D V'li tutarların yazılmaması veya hatalı yazılması da sık karşılaşılan durumlardandır. Örneğin, bin T L'lik bilgisayar alımında ödenen K D V'li tutarın belirtilmemesi ya da ödenen K D V tutar alanına K D V oranı olan yüzde on sekiz veya yüz seksen T L yazılması doğru değildir. Yurt dışından alınan alet, teçhizat ve malzeme giderlerine ait belgelerin tarihleri, proje destek başlangıç tarihinden en fazla üç ay öncesine ait olabilir. Proje destek başlangıç tarihinden önce yurt dışı alım olmasına rağmen, Y M M raporunda bunun belirtilmemesine de sık rastlanır. Gümrük giriş beyannamesi tarihi destek bitiş tarihinden sonra olan yurt dışı alımların beyan edilmesi, personel giderleri formunun G sıfır on bir, her iş paketi için ayrı ayrı hazırlanmaması, tüm iş paketleri için tek bir G sıfır on bir formu düzenlenmesi, Y M M'nin teknik değerlendirme yaparak proje önerisinde veya destek karar yazısında olmadığı gerekçesiyle giderleri kapsam dışı bırakması, projede görev alan kamu kurum ve kuruluşları çalışanlarıyla, üniversitelerde görevli öğretim elemanları maliyetlerinin personel giderleri formunda beyan edilmesi, G sıfır on bir B formundaki çalışılan ay sayısının G sıfır on bir formuna hatalı aktarılması da sık yaşanan hatalardandır.